Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle E T S iki oyunu oynayacağız. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Ve şimdi teslimatımızı alalım. Bugün en güçlü arabayla teslimat yapacağız. Volvo yedi yüz elli beygir. Evet, arabamızı çalıştıralım, vitesi bire atalım. Yolumuza koyulalım. Buradan sağ yaptık mı? <clears throat> Yük sağlam. Arabamız da hızlı olursa teslimatı sıkıntısız bir şekilde hallederiz. Buradan sola, buradan sağa tekrar. Bu araba en güçlü araba. yedi yüz elli beygir. Bunun üstünde bir araba yok. Kırmızı ışık yanıyor da biz takmayacağız, biz geçeceğiz yine. Çünkü bu oyunun babası biziz. Yollara bak be. Araba kırk dört ton çekiyor ve gücü yedi yüz elli beygir. Daha hızlanması altmış beş altmış altı. Çok yavaş hızlanıyor. Ve ilk kazamızı da yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu yük ne ya böyle? Asfalt düzeltici mi bilmem ne, öyle bir şey. Ve otobana çıktıysak gerisinin bir önemi yok demektir. Bir düzeltme yapayım.
Tamam. Ben arabanın gidişatıyla ilgili bir ayarlama yaptım. Araba da çok kötü hızlanıyor be. Yoksa bana mı öyle geliyor? Biraz dikkatli olmalıyız. İnsanlara zarar vermemeliyiz. Bu, bu ne ya? seksen, daha seksen bir, seksen. Bu geç hızlanır. Çabuk da durur yani, işimiz zor. İnşallah yollar düz olur da yani hızımızı engelleyecek bir şey olmaz. Yoksa biz bu, bu gidişle hiçbir yere varamayız. Baksana ya, ara-, adamlar yanımdan böyle çatır çatır geçiyor yani, benim zoruma gider bu. Ben kabul edemem böyle bir şey. İyi, borcumuz kalmadı. Şükür ya, yüze çıkabildik. Çok şükür. Lan. Yolu sonradan fark ettim de inşallah. Bak. Bak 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 bak. Ya senin sürdüğün arabanın. Ben bu arabayı zar zor hızlandırdım ya. Vuracağım lan ona. Ona vuracağım. Bak, piçe bak ya, bak nasıl da hızlandı. Yakalayacağım oğlum seni, yakalayacağım. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok, yemiyorsun. Araba gitmiyor ya. Bir de en güçlü araba. İşte yük fazla. Sıkıntımız o. Biraz makas denemeleri yapak. Bizde hiç sinyal yok ya. Sinyal anlayışı sıfır.
Baksana hemen devrilecek gibi ya. Evet, dizimi hızımız yüz on ikide kaldı. yüz yirmi sınır olsa herhalde geçemeyiz. Aman ha, bu döner möner. Çarpmak zorunda kalırız. Oha, yüz on yedi. Yani yüz on yedi hızına sevineceğimi, hani bu kadar sevineceğimi düşünememiştim. Aha, yol bariyerleri. Devrilecek gibi baksanıza. Yani biraz zorlasam devrilecek zaten. Allah'tan adamın uyku derdi yok. Benzin derdi yok. Her şey devletten, şirketten yani. Buradan yan yola girsem ne olur? Katliam çıkar. İyi bakın, yolun büyük bir çoğunluğu bitti. Az bir şeyse kaldı. Sağdan gidelim, soldan çıkalım. Çok kötü oldu be. Bir araba büyük ya, benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Baksanıza. Hani illaki bir kenara değecek. Değecek yani, yapacak hiçbir şey yok. Şu an kaplumbağa gibi gidiyoruz ya.
Sağdan gideyim, soldan çıkayım. Sanki bir an çarpacaktım. Aman aman yavaşla, aman gözünü seveyim, aman. Lan nasıl çarptı? İnan görmedim nasıl çarptığını. Geç kardeş. Soldan araba geliyor. Bırakmayacağım. Ha ha ha. Hadi geç lan, hadi geç. Diğer şeritten geliyor. Piçi döndü. Evet, en güçlü arabayla beş saatte zor geldik. İşte daha bunun park etmesi var ya. İşimiz daha zor. Bir de kocaman dorse ya, ben bunu nasıl park edeceğim? Beni durdurmak zorunda bırakmayın ya. Şöyle aradan çıksam. Hadi gel buradan git bir de. O arka tekerler de dönüyor. Mükemmel. Buradan sola döndük. Tamam. Buradan tekrar sola gireceğiz. Teslimatı yerine park edeceğiz. Evet. Nereye teslim etmemi istersiniz?
Bu güzel ama. Şöyle süper. Ve teslimatı bırakıyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.